Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizdeki mini touchpad'in özelliklerini, kullanımını ve cihazımıza, TV box'ımıza bağlanmasını göstereceğim. Elimizdeki cihazımızın bir tane BL5C bataryası var. Bu bataryayla çalışıyor. Diğer şeyler bağlı değildir. Ve şu dongle'ını cihazınızın neresine, cihazınıza bağladığınız zaman hangi cihaza bağlarsanız bağlayın, bununla direkt eşleştirerek kullanabilirsiniz. Tabii biz bunu şimdi Bluetooth'la eşleştireceğimiz için buna ihtiyaç duymuyoruz. Cihazımızı açtığımızda şu gördüğünüz sarı ışık yanıp söndüğünde Bluetooth eşleşmesi istediğini göstermektedir. Bunun çalıştırıp ışıklarını yakmak istediğimizde fonksiyon tuşu ve F2 tuşu. Bir bastığımızda kırmızı, ikinci bastığımızda yeşil, üçüncü bastığımızda mavi ve daha da güzeli basılı fonksiyon tuşuna basılı tutarken elimizi ekranda kaydırdığımızda istediğimiz bir ara rengi de seçebiliyoruz. Bu bizim zevkimize kalmış bir şey. Aynen öyle. Mesela biz böyle kullanalım. Şimdi bunu kullanmak istediğimizde şöyle göstereceğim. Cihazımızdan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan Bluetooth'a giriyoruz. Ve Bluetooth'tan aksesuar ekleye girip cihazımızı açıyoruz. Evet, bakın Bluetooth keyboard dedi. Şimdi seçiyoruz. Eşleştiriliyor. Bağlanıyor ve eşleştirildi. Artık cihazımızın, bakın, dongle'ı hala buradayken cihazımızı şu an şöyle ışığımızı da yakalım. Artık bununla kumanda edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi istediğim gibi bununla kumanda edebiliyorum. Mouse'unu hepsini kumanda edebiliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.